Merhaba arkadaşlar, bugün size ticari ünvanlar konusunu anlatacağım. Ticari ünvanlar işletme sahibini diğer işletme sahiplerinden ayırmaya yarayan ünvan ismine ticari ünvanı denir. Bir başka deyişle ticaret ünvanı işletmeyi şahsileştirmekte ve işletmenin diğer işletmelerden ayırt edilmesini amaçlamaktadır. Ticaret ünvanı ticari işletme ile müşterileri arasında sıkı bir bağın kurulmasını temin etmektedir. Ticaret ünvanı tacirin ticari işletmesine ilişkin işlemler yaparken ve bu işlemlerle ilgili senet ve diğer evrakı imzalarken kullandığı isimdir. Ticaret ünvanı gerçek veya tüzel kişiyi ticari işletmenin sahibi olarak belirtir. Ticaret ünvanı ticari işletmenin zorunlu bir unsuru olup işletmeden ayrı olarak devir edilemez. Ticaret ünvanına ilişkin usul ve esasları özetlersek, işletme konusu ile şirket türünü gösteren ibareleri Türkçe olmak şartıyla ticaret ünvanı serbestçe belirtilebilir. Ünvanda yer alacak ifadeler tacirin kimliği, işletmenin genişliği, önemi ve finansal durumu hakkında başka kişilerde yanlış bir görüşün oluşmasına sebep olacak şekilde olmamalıdır. Ticaret ünvanında Türk, Türkiye Cumhuriyeti ve Milli kelimeleri yalın, sade, eksiksiz ve olarak Bakanlar Kurulu kararı ile konulabilir. Resmi olarak tanımlanmış yer adları kullanılabilir. Ülke isimlerinin kullanımı için ise o ülkenin yetkili makamlarından izin alınmalıdır. Anonim ve limited şirketlerin ticari ünvanında işletme konularından en az biri yer almalıdır. Anonim şirketlerin ünvanında holding ibaresine yer verilmesi zorunludur. Bir tasarıda imzanın sicil müdürüne sunulması ile ilgili olup gerçek kişi tacir ve tüzel kişi tacir ayrımı yaparak açıklamak icap eder. Gerçek kişi tacir, temsil dilekçesiyle birlikte notere tasdik ettirilmiş ünvanları ve ünvanların altına atacakları imzayı sicil müdürlerine verirler. Tüzel kişi tacirleri ise ünvanla birlikte onun adına imzaya yetkili kimselerin imzaları da notere onaylattırarak sicil müdürüne verilir. Gerçek kişi ticaret ünvanı nedir? Gerçek kişilerin ünvanları ad ve soyad içerir. Gerçek kişi ticaret ünvanını alırken herhangi bir kısıtlama yapılmadan tüm harfleri içerecek şekilde eksiksiz olarak yazılmalıdır. Ancak aynı sicil dairesinde daha önce aynı isimle alınmış başka bir tescil işlemi yapılmışsa ek getirilmesi zorunludur. Daha sonra gerçek kişi olan tacir işletmesiyle ilgili tüm işleri bu ünvanla yapmalıdır. Tüzel kişi ticaret ünvanı nedir? Tüzel kişiler, limited şirketleri, kooperatif şirketler, anonim şirketler, ticaret ünvanlarının aksi bir kural bulunmadığı sürece istedikleri gibi belirleyebilirler. Ancak şirketlerin sonuna limited ya da anonim şirket gibi ibarenin yerleştirilmesi gerekir.
Yine aynı şekilde işletmenin her işletmede bu ticaret ünvanı kullanılması gerekmektedir. Hükmü şahsın ibaresinde yer alan kanuna göre bir ticaret ünvanına Türkiye'nin herhangi bir sicil dairesinde daha önce tescil edilmiş bulunan diğer ünvandan ayırt edilmesi için gerekli olduğu takdirde ek yapılabilir. Ticaret ünvanı için gerekli belgeler: Taahhütname, dilekçe, kimlik fotokopisi, bir asıl ve bir fotokopi olmak üzere imza beyannamesi, bir fotokopi ve bir asıl olmak üzere mükellef görüntüleme evrakı. Ticaret ünvanı başvurusu için neler yapılabilir? Ticaret ünvanı başvurusu ve tescil işlemleri Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne giderek yapılmaktadır. Ticaret işlemlerinin ardından resmi olarak işletmemizin bir ünvanı bulunmuş olur. Belirlediğimiz ünvanı tescil etmeden kullandığınız takdirde cezai yaptırım uygulanmaktadır. Bu yüzden tescil ettirilmeyen ticaret ünvanlarının herhangi bir geçerliliği yoktur. Ticaret ünvanının korunması. Kanunun emrettiği şekilde tescil ve ilan edilmiş olan ticaret ünvanını kullanma hakkı sadece ünvan sahibine aittir. İşletme sahibinin ticaret ünvanı üzerinde tekel hakkı bulunmaktadır. Zarar görme veya zarar tehlikesi gibi şartlar aranmaz. Tamamlayıcı ve genel koruma teşkil eden haksız rekabetin meni ile ilgili hükümlerde ise zarar veya zarar tehlikesi aranmıştır. Bütün mahkemeler, memurlar, ticaret ve sanayi odaları, noterler ve Türk Patent Enstitüsü görevlerini yaparken bir ticaret sicilinin tescil edilmediğini, kanuni düzenlemelere aykırı olarak tescil edildiğini ya da kullanıldığını öğrenirlerse durumu yetkili Ticaret Sicil Müdürü'ne, Cumhuriyet Savcılığına bildirmek zorundadır. Şeffaflık ve açıklık ilkesi gereği bu gerekler de yeni çıkan yeniliklerden. Tacirlerin ticari belgelerinde ünvanların yanında sicil numarası, ticari işletmenin merkezi, sermaye şirketi ise sermaye miktarı ve internet sitesi, adres ve numarasının da gösterilmesi gerekecektir. Gerçek kişilerin ticaret ünvanları ya da tüzel kişi ünvanlarında gerçek kişilerin adı belirtmişse bu ünvanlar Türkiye genelinde korunacaktır. Benim bu haftalık anlatacağım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.